Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu ve başarılı oyuncu Ecem Erkek hakkında bilgiler vereceğiz. Güldür Güldür Show'un yıldızı. Video geçmeden önce kanalıma abone olmadan geçmezseniz çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtirseniz hepsini dikkate alacağım. Emin olabilirsiniz. Videoyu beğenmeden de geçmezseniz sevinirim. Şimdi Güldür Güldür'ün başarılı oyuncusu Ecem Erkek hakkında bilgiler vermeye başlayabiliriz. Ecem Erkek 24 Haziran 1989 tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. 1.64 boyundadır. Yengeç burcudur. Ailesi kendisi gibi tiyatro oyuncusu olan Yüce Arman Erkek ile evlidir. Çocukluk yılları hakkında güzel oyuncu şu bilgileri vermiştir. Çocukluğumdan beri hep taklit yapıyorum. Ben Yaseminci dönemi çocuğuyum. Skeçlerdeki tüm karakterleri oynardım. Sürahi Hanım, Kakılmış, ilk rolüm Sürahi Hanım'dı. Bayramlarda kuzenimle hep bu karakterlerin taklidini yapardım. Bu yaptığımın tiyatro olduğunu bilmiyordum. Tiyatronun bir meslek olabileceğine dair hiçbir fikrim yoktu. Avukat olmak istiyordum. Dershaneye giden çok yakın bir arkadaşım, barajı atsam yeter, tiyatro okuyacağım dedi. Bunu duyunca nasıl yani, tiyatro eğitimi veren okul mu var dedim. Onunla birlikte sınavlara girdim diyerek çocukluk dönemindeki oyunculuk serüvenini anlatmıştır. Ecem Erkek eğitim hayatını Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Anasanat Dalı mezunudur. 2006 tarihinde Ankara Ömer Seyfettin Lisesi'nden mezun olmuştur. Liseyi bitirdikten sonra oyuncu olmaya karar vermiş. 2007-2008 tarihleri arasında Mamak Belediyesi Konservatuvarı'nda tiyatro eğitimi ve 2008 tarihinde Hacettepe Üniversitesi Türkçe Topluluğu'nda diksiyon eğitimi almıştır. Oyunculuğa ilk adımını ise 2017 tarihinde Hayat Sırları isimli diziyle başlamıştır. Yıldızının parladığı proje ise Hayat Sırları'nda canlandırdığı Şirin Kuzgun karakteriyle olmuştur. Dikkatleri üzerine çekmeyi bu dizide başarmıştır. Ecem Erkek kişilik özelliklerini şu şekilde anlatmıştır. Hep heyecanlı, bu heyecan beni besliyor. Heyecanlanmadığım zaman kendime güvenimi kaybediyorum. Yapamayacağım galiba diyorum, enerjim çekiliyor. Aslında çok tembel biriyim.
Kişisel hayatımda ama oyunculuk olunca tembellik geçiyor. Çünkü klişe olacak ama çok severek yapıyorum. 2 senedir komedi yapıyorum. Sevdiğim şeyleri daha iyi yapıyorum. Ancak sahnede çok eğleniyorum. İnsanlara bir süre sonra komediden başka bir şey yapamaz gibi geliyor. Bu biraz can sıkıcı ama aslında ben okulda hep drama oynuyordum. Komedi yeteneğim olduğunu hayat sırları ile keşfettim demiştir. Kişisel gelişimi için neler yaptığını ise şu sözlerle ifade ediyor. Hayatta en çok özendiğim meslek yazarlık. Ben de yazıyorum ama yazdıklarımı pek beğenmiyorum. Elle tutulur bir şey yok ama ben de yazmaya çalışıyorum. Ben yazdıklarımı pek beğenmiyorum, kendime saklıyorum bu yüzden. Mesela ben evde de karakter çalışmıyorum. O nasıl yapılır onu da bilmiyorum. Metin geliyor, okuyorum. O anda kafamda bir şey canlanıyor. Hiç üstüne çalışmıyorum. Ben izlemeyi çok seviyorum demiştir. Sosyal yaşantısında ise neler yaptığını şöyle anlatmıştır. Ankara'da çocukluğumun geçtiği yerlere tekrar gitmekten çok keyif alıyorum sosyal yaşantımda. Zamana ve ruh durumuma bağlı olarak keyif aldığım şeyler değişiyor demiştir. Düşünce yapısını da şu sözlerle ifade etmiştir Ecem Erkek. İnsanların hakkımda ne düşündüklerini çok merak ediyorum. Bir şeyler yapıyorum, beğeniliyor ama çok da farkına varmıyorum ne yaptığımın. Sevmeyen de neyi sevmiyor diye de merak ediyorum. Çünkü her zaman okulda da bir şeyler yaptım ve herkes çok sevdi. Dizide de böyle oldu, şimdi de öyle. Ama ben de şöyle hissediyorum, sanki bende olmayan bir şey var ama ne? Buna isim koyamadığım için de insanların ne düşündüğünü merak ediyorum diyerek açıklamıştır. Set ortamının nasıl geçtiğini ise şöyle anlatmıştır Ecem Erkek. Sanki yıllardır setteymiş, yıllardır bu sektörün içindeymiş gibi hissediyorum. İlk önce inanılmaz derecede heyecanlanıyorum. Nasıl yapacağım diyorum ama içine girince hemen alışıyorum. Bu korkunun, heyecanın büyüklüğü karşısında ezilmekten hemen kurtuluveriyorum diyerek set ortamının çok güzel geçtiğini, kendisi açısından çok eğlendiğini açıklamıştır. Set ortamında en komik yaptığınız anı var mı diye sorulduğunda ise Ecem Erkek şu anıyı anlatmıştır. Hata yapmaktan çok korktuğum için hata yaptığımda komik olmuyor genelde. Fakat orada olsaydınız çok gülerdiniz diyebileceğim bir anım var. Bir keresinde Devrim Hoca'ya kendi karakterimin ismiyle seslenmiştim. İşte orada olsaydınız çok gülerdiniz demiştim.
Hayatta mutluluk kaynağını ise şu sözlerle ifade ediyor. Yaptığım iş içime sindiğinde yaşanılan o tarifsiz haz, eğer yaptığım şeyi sevdiysem ve sevildiğini de hissettiysem o zaman dünyalar benim oluyor. O haz için bu mesleği sonsuza kadar yapacağıma inanıyorum diyerek işini yaptığında, oyununu sergilediğinde karşılığını aldığı anki mutluluğu onun enerjisini her zaman diri tuttuğunu açıklamıştır. Hayata karşı bakış açısını da şu sözlerle ifade etmiştir Ecem Erkek. Geleceği düşünen, gelecek hayalleri kuran biri değilim. Çünkü hayal kurmaktan korkuyorum. Bu nedenle başarılı olmanın da hayalini kurmadım. Hayal kurmaya başlayınca bu sefer de ya olmazsa diye düşünüyorum. O yüzden bugünü ya da en fazla yarını düşünerek sağlam adımlar atıyorum. Mesela bir evimin olmasını hayal ediyorum. Hayalimde çok güzel bir ev var. Camın önüne kitaplık koyarım diyorum. Akabinde ama ya cam su alırsa deyip felaket senaryoları yazmaya başlıyorum. Aslında epey rahatsız bir durum. Çok daha açık düşünmeyi çok isterdim. Çünkü adımlarımı kontrollü atmak biraz geriyor beni. Diyerek hayata bakış açısını kendi açısından ifade etmiştir. Mesleği hakkında da şu sözleri söylemiştir Ecem Erkek. Hababam Sınıfı, Gırgıriye, Neşeli Günler gibi Yeşilçam filmlerin çekildiği günlere gitmek isterdim. Çünkü keşke o zamanlar doğsaydım. Metin Akpınarların, Adile Naşitlerin, Zeki Alasyaların, Kemal Sunal'ların öğrencisi olsaydım. Küçük küçük rollerde oynasaydım da onların yanında olsaydım. Bana o dönemler çok ahlaklı ve çok temiz geliyor. Her şey çok yeniydi. Oyunculuklar bu kadar göz önünde değildi. Şimdi 10 kişiden 9,5'u oyuncu. Kimileri ben de oyuncuyum, küçükken ağaç oynamıştım diyor. Birileri Ecem abla ben de oyuncu olmak istiyorum, yardımcı olabilir misin diye soruyorlar. Ben de onlara Dile Naşit gibi mi olmak istiyor? Adile Naşit gibi mi olmak istiyorsun yoksa gibi mi? Karar ver diyorum. Bu sefer o zaman kalsın diyorlar. Çünkü oyunculuğu parlak bir dünya gibi görüyorlar diyerek mesleğinin artık gerçekten değerinin aşıldığına ve herkesin oyuncu olmak istediğine ve oyunculuk değerinin düştüğünü söylüyor. Kariyer planlaması hakkında da şunları ifade etmiştir. Geçici olmamak, yaptığım her işi sorumluluğunu alarak yapmak, yaptığım her şeyin artık benim olduğunun hep farkındayım. O yüzden üstünkörü yapmıyorum hiçbir şeyi. Sonuna kadar böyle gitmek istiyorum diyerek kariyer planlamasında kalıcı bir iz bırakmak istediğini söylemiştir. Gelecekteki hayalinin ise Amerikan filminde oynamayı çok istiyor. Herhangi bir rol olabilir, bir kez olsun Hollywood filmlerinde yer almak isterim. Çok acayip geliyor diyerek gelecekte Hollywood'da olmak istediğini söylemiştir bizlere. Hayattaki kaygılarını ise şu sözlerle ifade etmiştir. Oyunculuğun en çekilmez yanı, özellikle komedi oynuyorsam istediğim reaksiyonu alamadığımda kendimi hasta gibi hissetmem. Sadece izleyici reaksiyonundan bahsetmiyorum. Bazen insan kendinden de reaksiyon alamaz. Her zaman olan şey o gün olmayabilir. İçinizde o kadar enerji olmaz ve başaramazsınız. Ben işte o zamanlar hastalanıyorum hakikaten. Sahnede kendimle savaşmak çok zor diyerek sahnedeyken reaksiyon alamamaktan çok korktuğunu dile getirmiştir. Rol model olarak aldığı kişi ise Binnur Kaya olarak aldığı kişi ise şöyle açıklamıştır. Oyuncu Binnur Kaya'ya benzetilmek hoşuma gidiyor. Okulda da çok benzetirlerdi. Fiziksel olarak da kendimi ona benzetiyorum. Bakışlarımı yakalıyorum bazen. Aa, benim gibi diyorum. Sanırım ondan oyunculuğundan etkileniyorum. Fiziksel olarak da benziyoruz. Bu da güzel bir şey. Binnur Kaya'yı çok seviyorum ve izlerken çok heyecanlanıyorum diyerek Binnur Kaya'ya olan hayranlığını ve ona benzetilmekten büyük mutluluk duyduğunu söylemiştir. Ecem Erkek hakkında güzel bilgiler vermeye çalıştık. Umarım verdiğimiz bilgiler hoşunuza gitmiştir. Daha fazla videoyla karşınızda olmaya çalışacağız. Siz de yorum kısmında sevdiğiniz, hakkında fikir sahibi olmak istediğiniz ünlüleri yorum kısmında belirtirseniz sizlerle yeni videolarla karşınızda olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.